Kaynakta buna minik bir ihanet senaryosu deniyor. Yani beyin şöyle çalışıyor: mesajımı gördü, cevaplamadı, hem de şu an aktif, demek ki başkalarıyla konuşuyor. Bu basit bir gecikmeden çok daha fazla kişisel bir reddedilme hissi yaratabiliyor.
Aynen öyle. Bu noktada dijital sessizlik artık nötr bir şey değil. Sessizliğin kendisi bir mesaja dönüşüyor. Anlamı tabii bağlama göre değişir, meşguliyet olabilir, düşünme süresi, kırgınlık, kasıtlı yok sayma ama artık kendisi bir iletişim öğesi. Hatta kaynak diyor ki bazen pasif agresif bir davranış biçimi bile olabiliyor.
Pasif agresif derken nasıl örnekler veriyor kaynak? Dijital ortamda nasıl oluyor bu?
Şöyle düşünelim, mesela kaynakta bahsedilen bir taktik, mesajı görüp okuduğunu belli ediyorsun ama sonra bilerek uzun süre cevap vermiyorsun. Bu doğrudan yüzleşmek yerine karşı tarafa bir sitem, bir hoşnutsuzluk iletme yolu gibi.